Hasan Hüseyin Köksal'ın kamu görevinden ve sendika yöneticiliğinden istifa etmeksizin Odunpazarı Belediye Başkanlığı'na aday adayı olması, Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Nebi Hatipoğlu lehine propaganda faaliyetleri yürütmesi nedeniyle hakkında 298 sayılı seçimlerin temel hükümleri ve seçmen kulüpleri hakkında kanunun 154. maddesinde düzenlenen adaylık ve propaganda hükümlerine aykırı suçundan suç duyurusunda bulunmuştur. Eskişehir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Hasan Hüseyin Köksal hakkında atılı suçtan kamu davası açılmış olup davanın bugün görülen duruşmasına katılım sağladık. Ancak bugün gelinen noktada Hasan Hüseyin Köksal'ın hukuka aykırı olarak kamu görevinden ve sendika yöneticiliğinden istifa etmeksizin aday adayı olması, kamu görevlisi olarak siyasi faaliyet yürütmesi, arkasına almış olduğu Sağlık Sen ve Sağlık Sen ile birlikte hukuk tanımazlıklarını ayyuka çıkarması kabul edilemez. Bu da yetmezmiş gibi Hasan Hüseyin Köksal kendi internet sitesinde yayınlanan videoda bu faaliyetlerini açıkça kabul etmekte, hakkında yapılan hukuki girişimlerin vız gelip tırıs gideceğini ifade etmektedir. Hasan Hüseyin Köksal ve üyesi olduğu Sağlık Sen hukuksuzluğu adet haline getirmekte, birlikte bunu ayan beyan ilan etmekten de geri durmamaktadır. Hasan Hüseyin Köksal hukuksuz davranışlarını kendisiyle sınırlı tutmamakta, üyesi ve il yöneticisi olduğu Sağlık Sen ile Eskişehir ilinde kamu çalışanlarını hukuksuz davranmaya zorlamakta, Sağlık Sen'in öncülüğünde hukuksuzluk genel uygulama haline getirilmeye, sarı sendikaların çıkarlarına dönük işler yapılmaya çalışılmaktadır. Genel sağlık işi olarak her türlü hukuksuzluğun, kamuda kaybolan liyakatsizliğin ve artan kayırmacılığın, sarı sendikaların ve işbirlikçilerinin hukuka aykırı bütün işlemlerinde karşılarında yer aldığımızı ve her türlü hukuki girişimde bulunacağımızı, kamuda liyakat esasının sağlanması, kamu hizmetlerinin toplum yararına sürdürülmesi, kamu görevlilerinin hiçbir kurum ve kimsenin boyunduruğu altında kalmadan görevlerini icra etmesi için gereken tüm adımları atmaktan hiçbir zaman geri durmayacağımızı sizlerin nezdinde kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Teşekkür ederiz arkadaşlar katıldığınız için.